Bu hareket sırt, omuzlar ve boyun dahil olmak üzere üst vücudu gerer ve esnetir. Ayrıca karın kaslarını güçlendirir ve omurga esnekliğini arttırır. Bu duruş aynı zamanda stres ve gerginliği azaltır, enerjiyi arttırır. Şimdi hareketin yapılışına geçelim. Yoga matınızın üzerine yüzüstü uzanın. Ayaklarınızı hafifçe birbirine yakınlaştırın ve ayak yüzeyinin matın üzerine düz bir şekilde basmasını sağlayın. Ellerinizi omuz hizasında yerleştirin, başınızı yukarı doğru kaldırın. Yavaş ve derin nefes alıp verin. Bu durumda belinizden ve omuzlarınızdan bir miktar gerilim hissetmelisiniz. Ancak bu gerilim rahatsız edici veya acı verici olmamalıdır. 1-2 dakika boyunca bu pozisyonda kalın. Bu hareketi 3 set yapın. Her set arasında yavaşça üst vücudunuzu indirin ve birkaç saniye boyunca normal bir dinlenme pozisyonunda kalın.